Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün de meslek tanıtım e, videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü mesleğimiz arkadaşlar, Almanya'da değişik eyaletlerde değişik isimlerle adlandırılan öğretmen yardımcılığı veya Schulassistenz veya Lehrerassistenz. Bugünkü konuğumuz kıymetli Tugay Tosun hocamız. Tugay hocamıza e, öğretmen yardımcılığıyla ilgili merak edilen soruları soracağız. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar, eğer henüz değilseniz kanalımıza abone olmanızı, bu videomuzu beğenmenizi ve dostlarınıza tavsiye etmenizi rica ediyoruz. Herkese iyi seyirler. Evet, e, kıymetli arkadaşlar, e, Tugay Tosun hocamızla beraberiz. Tugay hocam, e, yayınımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
E, kanalımız takipçilerine hocam kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz acaba?
Evet, e, tabii ki benim adım Tugay, soyadım Tosun. beş yıldan beri Almanya'dayım. E, Almanya'ya gelmeden önce e, dünyanın çeşitli yerlerinde, çeşitli ülkelerinde Türkçe öğretmeni olarak çalıştım. E, burada Almanya'da da bir okulda İnklusyon Asistent, yani öğretmen yardımcısı olarak görev, bu- görevde bulunmaktayım.
Tamam hocam, çok teşekkür ediyoruz. Hocam şey, değişik isimleri var yapmış olduğunuz mesleğin. E, Lehrerassistenz, Schulassistenz veya <clears throat> sizin biraz önce buyurduğunuz gibi.
Evet.
Acaba bu mesleğin tanımı ne hocam? Ne iş yapar bu mesleği yapan bir öğretmen?
E, bu mesleğin tanımı öğretmenin sınıf içerisinde eksiklerini tamamlamak. Öğretmenin yettiremediği, yani güç yetiremediği yerde sınıfı gerekirse hani sınıfın koordinasyonunu el, el altına almak, öğretmenin yanında hani öğrencinin anlamadığı konuları birebir de anlatmak e, ve e, öğrencileri daha çok e, genelli değil de birebir de yardımcı olmaya çalışan bir meslek bu.
O zaman sürekli sınıf içinde aktif e, aktif olunan bir şey yani. Ayakta olunan veya bir öğrencinin yanında olunan, aktif olunan bir meslek.
Evet, yani şu şekil, öğretmen ders anlatırken isterseniz oturabilirsiniz, isterseniz sınıfın içerisinde e, dolaşabilirsiniz. Hangi çocuklar dersi dinliyor, hangi e, çocuk hani dersi bozmaya çalışıyor, kalemi defteri yanında mı, e, dersi bozmaya çalışıyor mu? E, bu tür şeyler hani Lehrkraft Assistant'ın ya da İ-Helfer'in görevi oluyor.
E, hangi okul türünde uygulanıyor hocam bu? Grundschulelerde, Realschulelerde, Hauptschulelerde hangisinde var hocam?
Ağırlıklı olarak Grundschulelerde yapılıyor. E, Gesamtschulelerde de var. E, burada Düren'de Realschule'de var bir tane. Bir de bizim okulda Hauptschule'de var.
Hauptschule. Tamam, teşekkür ediyorum.
Bu, bu mesleği yapan kişiler genellikle proje okullarında yapıyorlar. Yani her okulda bu yok.
Anladım. Hocam bir kişinin Lehrerassistenz olabilmesi için hangi yeterliliğe sahip olması lazım? Bir dil şartı var mı veya bir öğretmenlik mezunu olması şart mı veya herhangi bir üniversite mezunu da bu mesleği icra edebilir mi hocam?
Ya tabii ki dil burada çok önemli her meslekte olduğu gibi. Sonuçta sınıfın içerisindesin, öğretmen kadar olmasa da bir dil seviyesi olması lazım. Yani istedikleri hani e, B zwei ya da C bir e, dil sertifikanız olması gerekiyor diye bir ibarede bulunmuyorlar ama Vorstellungsgespräch'te kendinizi iyi ifade etmeniz lazım. İkincisi diyelim Vorstellungsgespräch'te kendinizi iyi ifade ettiniz ama sınıf içerisinde bazı konularda eksik kaldınız. Yani formasyon olarak, dil olarak eksik kaldığınızda ister istemez hem öğretmenden ya da çocuklardan bir tepki çekebiliyorsunuz. Onun için dil her zaman iyi, önemli. Meslek olarak da bu herhangi bir öğretmenlik mesleği, yani öğretmenlik mezunu olmanız gerekmiyor.
Hı hı.
Yani benim çalıştığım firmada çeşitli mesleklerden gelen bayanlar, e, bayan hocalar ya da erkek hocalar var. Öğretmenlik mezunu olan bir ben varım. Bir tane başka var mı bilmiyorum işin açıkçası ama e, çok az diyebiliyorum. Çünkü sonuçta Almanya'da öğretmenlik mezunu olanlar öğretmen öğretmenlik yapıyor, evet.
Zaten doğru. Peki hocam bunun müracaatı na- nasıl oluyor? Kimler bu duyuruya çıkıyor? Schulamt mı ve nasıl oluyor hocam bunlar?
Evet. Burada ben bir firmaya başvurmuştum. Çalıştığım firmaya. Schulbegleiter olarak başvurdum. Ve iki defa hatta üç defa bana e, işte bir öğrenci var gelin e, isterseniz bununla beraber çalışın diye. E, o esnada zaten bir yerde çalışıyordum. Hani bana sundukları şey mantıklı gelmedi. En son bir öğrenciye mantıklı geldi. O da şu şekil. Öğrenci biraz sıkıntılıydı. Hani gerektiği zaman ısırabilen, dersi bozabilen, hani çok aşırı bir öğrenciydi. Onu kabul ettim. Kabul ettikten yarım saat sonra tek, başka bu meslekle ilgili teklifte bulundular. Ben de tamam dedim. Hani bu daha benim e, yeterliliğime daha uygun. Onun üzerine buna başladık. Hani başka bir alana başvurmuştum. Bu çıktı.
Anladım. Hocam siz her iki alanda iyi biliyorsunuz. Schulbegleiterliği de biliyorsunuz. Eğitimci olmanız hasebiyle. Bu mesleği de zaten bizzat icra ediyorsunuz. Bir kıyaslama yapılırsa hangisi tavsiye edilir?
Aslında ben bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü Schulbegleiter bir öğrencinin yanına oturup e, altı saat boyunca e, yanında bulunmanız gerekiyor. Herhangi bir hareket alanınız yok. E, çocuk yani size danıştığında devreye giriyorsunuz. Ve bu da belli bir zaman sonra sıkıntı, yani kişinin sıkın yani sıkılmasına sebep oluyor.
Hı hı.
Benim yaptığım işte yani kara, Türkçe tabiriyle kara tahtanın önünde ders anlatma dışında her türlü şeyi yapıyorsunuz.
Anladım.
Bundan dolayı yani öğret benim tavsiyem zaten arkadaşlara da bence hani dilimiz ister istemez tam değil bunlar gibi yapılabilecek en güzel mesleklerden bir tanesi.
Hocam şimdi biraz daha açmak adına soruyorum. Niye bir öğretmen veya bir sınıf e, Lehrerasistene ihtiyaç duyar? Bu her okulda ihtiyaç mı yoksa özel bir e, hususiyeti var mı bunun? Niye, niye böyle bir işe ihtiyaç var hocam?
Bu, bu meslek daha devlet tarafında, Schulamt tarafında ya da Bezirksregierunglar tarafından şey alınmadı. Hani resmi olarak yapılmadı. E, Landratlar daha çok bu mesleği yapıyorlar ve bulundukları şehrin, şehirde üç dört tane yani bir proje okullar oluyor. Bu proje okulların her sınıfında da olmuyor bu yani bu alan. Belli sınıflarda oluyor. Ondan dolayı biraz yani şey alanı kısıtlı. Başvuru alanı kısıtlı.
E, tabii ort, Orta Almanya diyorlar hocam, Tugay hocam.
Ama duyduğum kadar
Or, şimdi Almanlar Orta Almanya olarak tanımlıyorlar da bizim Doğu Almanya dediğimiz bu Thüringen, işte Dresden o, o bölgede hocam e, bayağı yaygın. Oralarda bayağı çok e, insanı tanıyorum. Bu Schulassistenz olarak, şey, Lehrerassistent olarak veya Schulassistenz olarak çalışıyor. Demek ki N R W'de de yavaş yavaş oluyor.
e, ben şunu duydum. Nereye şeye meclise sunuldu bu meslek. E, üç dört hafta oldu. Eğer meclisten geçilirse bilmiyorum ne zaman e, yürürlüğe girer. Böyle bir meslek N R W'de de şey olacak, icra edilebilecek.
Evet. Anladım. Hocam bir Lehrerassistent veya Schulassistenz yalnız başına derse girebilir mi, ders anlatabilir mi veya bir öğretmenin yokluğunda ona Vertretungslehrer olarak e, görev verilebilir mi?
Hayır, öyle bir hak şey yok. Ee, görev alanında bu, bu tanımlama yok. Hatta e, işveren tarafından özellikle uyarılıyor. Sizin sınıfta yalnız kalmanız gerekmiyor. Öğretmen sınıfta değilse siz de sınıftan çıkabilirsiniz. Dersi anlatmayabilirsiniz. Ama işveren tabii ki okulda değil, okuldaki müdürle, müdür yardımcısıyla eğer aranız iyiyse, kontaktınız iyiyse gerektiği zaman hani sizi sınıfta yalnız bıraktırabiliyorlar. Ama mecbur kalmadıkları sürece böyle bir görev size vermiyorlar.
Hocam e, bir Lehrerassistent sadece bir öğretmenle mi derse giriyor yoksa o sınıfa giren bütün öğretmenlerle beraber mi ders?
Ben iki sınıftan mesulüm. Geçen sene beşinci sınıflardı. Onlar altı olunca onlarla beraber altıncı sınıfta onlara bakıyorum işte. E, iki sınıfa giren bütün öğretmenlerin yanında olabiliyorum. Ama paslaşıyoruz. Mesela pazartesi ilk iki ders diyelim A sınıfındaysam ikinci, üçüncü yani ikinci blok B sınıfında oluyorum. Oradaki öğretmen kimse onun, onun yanında oluyorum. Bu da demek oluyor ki haftada en az on farklı öğretmenle çalışabiliyorsunuz ve farklı konulara girebiliyorsunuz.
Hocam öğretmenlerle ilişkiniz nasıl? Bir bir payla ders öncesinde bir paylaşımınız oluyor mu? Veya işte ne tür onlar sizden yardım istiyorlar mı? Yoksa siz kendi görevinizi kendiniz mi icra ediyorsunuz? Onlardan bağımsız olarak.
Ağırlıklı olarak ben kendi görevimi kendim icra ediyorum ama e, ders sonunda eğer olumsuz bir şey gitmişse ya da güzel bir şey olmuşsa sınıfın üzerindeki etkisini e, yani arkada ya da ortada, yani şey sınıfı daha iyi görebiliyorsunuz öğretmenden ziyade.
Hı hı.
Bunları öğretmenle paylaşabiliyorsunuz ve böyle paylaşımlar da hoşlarına gidiyor işin açıkçası.
Doğru.
Bu da onların güvenini kazandığınızı manasına geliyor ve e, zaman gelince, zamanı geldiğinde size daha çok e, danışabiliyorlar.
Doğru. Ee, ama bir Lehrerassistent aynı zamanda öğretmenler odasına giriyor, diğer öğretmenlerle aynı ortamları paylaşıyor değil mi hocam?
Hiçbir sıkıntı yok. Hani öğretmenler odasına isterseniz girebilirsiniz, kahve makinesini kullanabilirsiniz. Hani onları kullanmış olduğu her şeyi kullanabilirsiniz. Tek fark sadece işverenleriniz farklı. O kadar.
Farklı oluyor. Evet, anladım hocam. Hocam tabii ki e, anlattığınız şeyler güzel ve insanın hoşuna gidiyor ama elbette zorlukları da vardır güzelliklerinin yanında. Ne tür, ne tür güzellikler, ne tür zorluklar yaşıyorsunuz hocam meslek yaparken?
Muhakkak. Güzellikler şu, kendi mesleğinizi yüzde yetmiş, yüzde seksen icra edebiliyorsunuz. Ee, yani toplum içerisinde, sosyal hayat içerisindesiniz, öğrencilerle berabersiniz. Öğrenciler size daha yakın davranıyorlar. Öğretmene soramadıklarınızı size soruyorlar. Çünkü siz hem yüzde elli öğretmensiniz, yüzde elli öğrencinin arkadaşısınız. Size gizliden gelip ya ben bunu anlamadım, bana e, anlatabilir misiniz? Rahat bir şekilde sorabiliyor.
Hı hı.
Çünkü öğretmene sorduğunda hani acaba notum kırılır mı? Acaba bana kötü not verebilir mi korkusu var öğrencide. Güzel tarafı bu. Kötü tarafı öğretmen olmadığınız için elinizde o kırmızı defter var ya, o not verme defteri olmadığı için biraz hani öğretmen şey gözüyle bakılmayabiliyorsunuz. Zaten benim öyle işin açıkçası benim de öyle bir şeyim yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani illa bu olacak diye bir şey yok. Ben daha çok öğrenciye yakın olayım. Öğrenciye birebir de hani yakınlaşayım ona. Ders değil de okulu sevdireyim yeter bana diyor. Ve bu da beni şey yapıyor, ayakta tutuyor.
Doğru. İşte çok önemli hocam. Türkiye'den veya başka ülkelerden öğretmen olarak Almanya'ya gelmiş ama dezavantajlı branşlarından dolayı öğretmen olamamış pek çok arkadaşımız var. İşte ilahiyat, tarih, coğrafya e, gibi, e, din kültürü gibi, Türkçe gibi, sınıf öğretmeni gibi dezavantajlı branşlar var.
Evet.
E, şimdi bu insanlar başka mesleklere yönleniyorlar. Elbette onlara da saygımız var ama bir öğretmenin bir tır şoförü olması e, biraz şey oluyor yani, çünkü onların çalışma ortamları, şartları farklı ama sizin gibi e, eğitimci bir kişi eğitim ortamında, okulda yıllardan beri yapmış olduğu işi yapıyor.
Evet.
Bu tabii ki güzel bir şey yani.
Evet.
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 Tabii muhakkak yani e, dediğiniz gibi arkadaş kendi mesleğini icra etmeyip başka mesleklere kaydığı zaman insanın içi burkuluyor. Yani sen ortamın okul ortamı olması gerekiyor ama mecburiyetten, o da çaresizlikten.
Tabii.
Ben de ilk geldiğimde farklı alanlara başvurmuştum. Hani insan mecbur olunca her türlü alana kayabiliyor. Ama eğer bu fırsatı bulabiliyorlarsa bence e, gelirine bakmadan e, girsinler.
Hı hı.
Çünkü farklı yollar, kapılar açılabilir bu alanda.
Evet.
Ondan dolayı tavsiye edilebilecek mesleklerden.
Tam onu sorayım hocam. Şimdi diyelim bir kişi e, bir okulda bir müddet çalıştı. Öğretmenle, idareyle, öğrencilerle güzel ilişkiler geliştirdi. Okulun da e, bir şekilde ihtiyacı var. Öğretmene ihtiyacı var. Acaba e, Vertretungslehrer falan olarak bir şekilde okula girmesi mevzu bahis olabilir mi hocam?
Muhakkak olabilir. Zaten arkadaşların yüzde doksan dokuzu öğretmenlik mezunu. Sadece Almanya'da ikinci branşı, ikinci Fach dedikleri olmadığından dolayı dezavantaj yaşıyorlar.
Hı hı.
Ama okula girdiğinde ya ben öğretmenlik mezunuyum, ben öğretmenlik de yapabilirim diye vurgularsa, yeri geldiğinde yani ihtiyaç duyulduğunda bir de okulun güvenini kazanmışsa çalışkanlığıyla, ki bizim arka, yani çoğu arkadaş çalışkandır, İlk danışacakları kişi o, o olacaktır.
Doğru. Çünkü ben duymuştum hocam, bir tane adam keman çalıyor. Kemancı, öğretmen falan değil yani. Kemancı müzik öğretmenine ihtiyaç var. Bulamadıkları için sadece adam keman çaldığı için müzik derslerine giriyor yani. Şimdi böyle şey, böyle örnekler Almanya'da biraz daha esnek ve çok böyle örnekler çok.
Muhakkak.
E, halbuki bizzat tanıdığı, bildiği bir öğretmen var. E, onun tabii ki öncelik verecektir. Ne düşünürsün?
Ben de bir örnek vereyim. Ee, işte bir öğretmen e, bulunduğu ülkede sırf yüzme dersi verdiği için, yüzme hocası olduğu için ama şeyde değil, bir otelde ve burada Vertretungslehrer başlıyor. Ondan sonra yüzme hocası olduğu için spor öğretmenliğine aktarılıyor.
Doğru.
Böyle örneklerle örnekler çok.
Bir de şu var hocam, Almanya tabii bir göç ülkesi ve hemen her okulda en az bir tane I F K veya F V K dediğimiz entegrasyon sınıfı var. E, <laughs> Alman öğretmenler de buraya gir-, girmekte biraz zorlanıyorlar ve istemiyorlar yabancı öğrencilerle muhatap olmamak için.
Evet.
Halbuki biz Türkiye'den gelmiş olarak Orta Doğu kültürünü biliyoruz. Oradan gelen çocukların dillerini biliyoruz. Ukraynalılar da dahil olmak üzere. E, bu konuda da belki bir e, giriş yapmak için iyi bir yol olabilir yani, yani ilerleyen zamanlarda.
Eğer arkadaşlar bu yola girebilirlerse bununla beraber B A M F'a başvurup Datschein için Datschein'e başvurup ya da bir üniversiteden bu da bu Weiterbildung aldıklarında ki zaten bu alana artık şey olursunuz, ikinci Fach olarak almış oluyorsunuz. Dediğiniz o kriterler, öğretmenler, Alman öğretmenler işin açıkçası international class'lara girmek istemiyorlar.
Evet.
Ee, çünkü dil yok, karşı tarafla komünikasyon fazla kuramıyor. O içindeki duygu atamadığından dolayı normal sınıflara girmek istiyorlar.
Yani bizim çalıştığım okulda üç tane var. İki taneydi. Sırf e, Ukraynalı çocuklardan dolayı International Class üçü açtılar. Ve orada da en az iki tane öğretmen giriyor her sınıfa.
Hı. Evet.
Yani öğretmenlik açığı da çok. Bence güzel bir fikir, güzel bir e, yani alan.
Hı hı. Evet. Yani e, Tugay Hocam, yaptığınız işi takdir ediyorum şu yönüyle. E, Al- Almanya'ya gelen bir öğretmen e, şöyle beklentiye girebiliyor. Bizler kendi açımızdan öz eleştiri olarak sunuyorum. Hemen bütün kapılar açılsın, hemen fest sözleşmemiz olsun, hemen vatandaş olalım, en yüksek dereceden maaş alalım falan, böyle olmuyor. Almanya'da, dünyanın hiçbir ülkesinde olmaz ama Almanya'da zaten olmuyor. Ama kapılar tek tek açılıyor. Bir şekilde bir sızıyorsunuz, yandan giriş yapıyorsunuz falan. Böyle böyle oluyor yani. Ee, yani e, şu, şu asistan olarak girilir, Vertretungs olunur, bakarsınız bir şekilde e, devam edilir gidilir. O okuldan girdikten sonra çıkılmıyor yani. O yönüyle takdir ediyorum sizi yani.
Ya muhakkak ben bu yaptığım iş benim ilk işim değil. Ben ilk O G S'le başladım. O G S'te bir dokuz on ay çalıştıktan sonra çıkarıldım.
Hı hı.
Sonra o arada e, başka bir yerde praktikum yaptım. E, onun akabinde başka bir okulda bir sene e, Hausaufgabenbetreuung bölümüne baktım. Bir sınıfa baktım. Öyle öyle tecrübe kazanıyorsunuz. Hani e, öğretmensiniz ama e, C biri aldıktan sonra öğretmen olacaksınız diye bir şey yok.
Doğru. Doğru. Peki hocam, e, kimlere tavsiye edersiniz? Kimler yapmalı e, bu mesleği hocam? Almanya'ya gelip de bir meslek arayışında bulunanlara, e, acaba ben ne meslek yapabilirim diyenlere, kimlere tavsiye edersiniz? Kimler yapmalı, yapabilir?
Şimdi açıkçası öğretmenlik mezunu olan ve öğretmenlik yapmak isteyenlere bu tavsiye edilebilir bir şey.
Hı hı.
İlk başta bir tecrübe kazanırsınız. iki sene, üç sene ne kadar olursa olsun bir tecrübe kazanmak gerekiyor. Sınıf ortamını görürsünüz, öğrenci profilini çizersiniz, diliniz gelişir. Özellikle dil çok gelişiyor çünkü her branş öğretmeniyle derse giriyorsunuz ve her branştan bir şeyler öğreniyorsunuz.
Doğru.
Ve bu sizin dilinize bayağı bir etki ediyor. Bence öğretmenlik yapmak isteyenler, isteyen her arkadaşa bunu tavsiye edebilirim.
Doğru. Bir de e, tabii ki bizim e, Almanya'nın Türk e, eğitim sistemiyle Türk eğitim sistemi veya geldiğimiz başka ülkelerin eğitim sistemi farklı. Burada öğrenci merkezli eğitim var.
Aynen öyle.
E, e, şimdi biz bunu kavrayabilmek için bunlar kitaplardan öğrenilmiyor. Bir gözlem yapmak lazım, sınıfa girmek lazım, öğrenciyi, öğretmeni görmek lazım. Bunun için de çok iyi bir fırsat yani sistemi bilmek için çok iyi bir fırsat, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Zaten sistem işin yüzde ellisi demek.
Evet.
Biz nasıl öğrendik? kırk beş dakika işte kara tahtanın önünde ders anlatacağız. Öğrenciye habire bir şeyler aktaracağız. Karşı taraf tek taraflı öğretim oluyordu bize. Burada tam tersi beş on dakikalık bir şeyler öğrendikten sonra ya kağıtla ya kitaptaki Übunglarla geri kalanını işte e, birebir birebir de ya da e,
Doğru.
Grup çalışması.
Öğretilen, öğretilen e, sistem. Onun için e, fazla öğretmeni yormayan bir sistem.
Doğru.
Öğrenciyi de e, sınıf içerisinde aktif tutan bir sistem. Bence güzel. Hani bu sisteme alışınca e, öğretmenlik şevki daha da bir şey oluyor, gelişiyor.
Doğru. E, şimdi hocam Almanya'da bazı tabu sorular var. Bir kişinin diniyle ilgili, politik görüşüyle ilgili sorular sorulamıyor. Bu sorulardan bir tanesi de maaşı. İnsanlara maaşını soramıyorsunuz.
Evet.
Kimse de paylaşmıyor. Ben size maaşınızı sormuyorum ama bir Schulassistenz hocam üç aşağı beş yukarı ne kadar gelir elde edebilir hocam? Bu merak edilen bir soru.
Ya bu mesleğin tek dezavantajı şimdilik e, bir Leihfirma üzerinden girmesi. O da şu demek oluyor.
Hı hı.
Okul olmadığı zamanlar üç ay, üç buçuk ay biliyorsunuz burada okul yok. Tatillerde maaş verilmiyor. Geri kalan sekiz ay, sekiz buçuk ayı pauschalisieren yapıyorlar.
Hı hı.
Yani bütün on iki aya bölüyorlar.
Hı.
on iki ay üzerinden veriyorlar ve ben e, şey olarak geçiyorum, hani öğretmenlik mezunu olduğum için e, ne, so, e, yani tam Fachlehrer gibi oluyor. Bu alanın Fachlehrer'si olarak görünüyor.
Hı.
on beş euro veriyorlar saati. Ama normal Schulbegleiter olarak e, girerseniz on iki buçuk euro veriyorlar saatine.
Evet, anladım hocam. Anladım.
Ve e, okul üzerinden oluyor. Yani okullar biliyorsunuz kırk saat değil burada.
Tabii.
yirmi sekiz saat. Ama ben ona rağmen otuz iki saat giriyorum. Çünkü ben proje kapsamında girdi, e, girdiğimden dolayı o projede otuz iki saat üzerinden ve otuz iki saat üzerinden alıyorum maaş.
Evet, güzel yani güzel bir şey hocam. Zaten bitmediği yerde de sosyal devlet tamam tamamlıyor ama en azından.
Ya o herkesin malumu hani e, Job Center'dan çıkıyorsunuz. Hani çoğu kişinin istediği şey çok Job Center'dan çıkmak. Bu sefer e, Wohngeld'e başvuruyorsunuz. Wohngeld'den size bir şeyler geliyor. Kinderzuschlag, eğer çocuk varsa Kinderzuschlag'a başvuruyorsunuz. Yani full'e yakın Kinderzuschlag alıyorsunuz. Yani bu çok, bir çocuk parasının yanına bir çocuk parası daha ekleniyor. Ve e, Job Center'dan aldığınızın daha fazlası elinize geçmiş oluyor.
Yani aynısı bile alınıyor olsa hocam yani en azından kendi maaşımızı kazanıyoruz, vergi mükellefiyiz, vergi ödüyoruz. Daha hür, daha özgür hareket edebiliyoruz yani değil mi hocam?
Ya şu güzel tarafı var. Sabah evden çıkıyorum, işim var. İşe gidiyorsunuz ve saat bir, bir buçukta eve geliyorsunuz. Sanki ya günlerin uzun olduğu yaz günlerinde yani sabah gitmiş sabah gelmiş gibisiniz.
Evet.
Geri kalan bütün saatler sizin.
Doğru.
İsterseniz ikinci iş yapın, isterseniz kursa gidin, isterseniz kendi kişisel gelişiminize vakit ayırın. Vakit ayrılabilecek bir e, meslek.
Doğru. Evet. Yani ben de e, Schulbegleiterlik de dahil olmak üzere hocam böyle öğretmenlik, eğitim mesleği veya yan öğretme, yan eğitim mesleklerini ben arkadaşlara tavsiye ediyorum. En azından bir okul görülmüş olur, sistem tanınmış olur. Bu yönüyle tabii ki güzel bir fırsat. E, ilerleyen zamanlarda da belki en azından C V'mize yazacağımız güzel bir kualifikasyonumuz olur. İleride güzel kapıların açılmasına belki de vesile olur bu.
Tamamıyla sizi destekliyorum. Hani e, okulun içerisinde olsun, meslek olsun, C V'ye eklenecek şeyler olsun, bence maaşa takılmasınlar.
Hı. Tabii.
Yani çünkü yani ne olursa olsun üç yüz beş yüz bin e, daha sonra zaten geliyor. Ya biraz sabredip e, yani o günün gelmesini beklemeleri lazım.
Doğru. Peki Tugay Hocam, e, verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
İnşallah meslek arayışı, meslek arayışında bulunan arkadaşlara bir yol göstermiş oluruz hocam.
İnşallah, inşallah o, te- o yönde temennimiz. Yani birebir de arkadaşlar tavsiye almak istiyorlarsa birebir de de görüşebiliriz arkadaşlarla.
Peki. Tamam. Çok çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun, var olun.
Rica ederim. Hayırlı günler.
Çok kıymetli arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarız faydalı olmuştur. Arkadaşlar, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin ve dostlarımıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinize meslek hayatlarınızda sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalınız efendim.